Ne kadar hızlı, ne, ne kadar tazyikli idrar yaptığınızı e, bu testle ortaya koyuyoruz. Ultrasonda prostat büyüklüğüne bakıyoruz. Prostat büyüklüğü e, semptomlar e, yani şikayetleriniz arasında bir korelasyon vermeyebilir. Mesela yüz gramın üstündeki prostatlar e, genelde e, şikayete yol açarken açmayabilir de. kırk gram prostat e, büyüklüğü de son derece rahatsızlık hissi verebilir. Ameliyat olmanıza neden olabilir. Tedavisi, e, ilaç tedavisi, günde bir kere kullanılan, e, idrar yapmanızı kolaylaştıran ilaçlar var. E, tabii iyi huylu prostat büyümesi varsa ilaç tedavisi veriyoruz. Kötü huylu prostat büyümesi varsa başka tedaviler, ışın tedavisi, ameliyat. E, ya da e, bu prostat bezini lazerle içeriden kazıma yönteminde e, prostatı tedavi edebiliyoruz. Eğer yüz gramın üzerinde bir prostatınız varsa, çok büyükse açık ameliyat yapmak gerekebiliyor. Açıkçası e, elli yaşından sonra genelde e, şikayetlere neden olan bu hastalığın tedavisi mümkün. E, yılda bir kere elli yaşını geçen herkesin e, bir kan tahliliyle prostat kanseri olup olmadığını bakmamız gerekiyor.